Merhaba arkadaşlar. Bugün webtoon ve manga sayfası olarak bir diğer sayfamız Ayatun'dan bahsedeceğim. Genel anlamda karışık seriler görünüyor. Hem macera, fantezi, romantik gibi düşünün, komedi gibi. Hem de e, birkaç tane macera, aksiyon severler için de bir seri gördüm gibi. E, kendine ait midir değil midir bunu dediğim gibi her zaman e, daha iyi bilenler olduğu için altına yorum yapanlardan takip edersiniz. Ama logosu vesairesi e, serilerde görünüyor. İçerik olarak, sayfa olarak e, ben beğendim. Hani diğerlerini de zaten şu ana kadar attığım bütün sayfaları beğeniyorum. Hepsinde iyi kötü takip ettiğim e, seriler mevcut. Şimdiden tüm severlerine de iyi okumalar diliyorum. E, muhakkak ki e, altına yorum yapacaklardır dediğim gibi. Oradan sayfanın orijinalliğini ya da değilliğini takip edersiniz. E, ama kendine ait gibi logosu vesairesi var. Da, daha detaylı olarak muhakkak bilenler altına yazacaktır. Dediğim gibi seriler karışık. Umarım e, beğenirsiniz. Hoşça kalın.